Nurperi Hanım merhabalar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bu güzel mekanınız hakkında bizi bilgilendirir misiniz? Neler yapıyorsunuz burada?
Tabii ki. Ben Nurperi Sabırbekova, Kırgızistan'da doğdum. 19 yaşımdan beri girişimciyim. Birçok girişimcilik yaptım. 19 yaşta da yurt dışına çıktım, gezdim. Ama 5 senedir Antalya'da ikamet ediyorum. Antalya'ya ilk geldiğimde zaten aşık oldum. Benim yaşamak istediğim yer, yani rüyamdaki yer burası dedim. Burada durakladım. Ve 5 senedir e-ticaret, emlak, hani bir başka işleri de yaptım. Ama hep hayalimde küçük bir işletmem olsun isterdim. İnsanlara hizmet edeyim, güzel bir hizmet vereyim, lezzetli yiyecekler, içecekler sunayım. Ve bu senede çok şanslıyım. Bu dükkan elime geçti.
Hedefiniz nedir bu dükkanda? Bu küçük ve güzel, tasarımı harika olan dükkanda ne yapmak istiyorsunuz?
Evet, bu arada tasarımı <laughs> bana ait. Bir iç mimar olmasam da çok isteyerek kendim hazırladığım tasarım, dizaynım. Konforlu, mobilyalarımız konforludur. Özellikle boho style yaptık. Hani insan gelince kendini huzurlu hissetsin, rahat hissetsin, aynen.
Rahat hissetsin.
Zaten ismimiz Caldeza, anlamı da hani sıcak ortam, sıcak kahveyi çağrıştırıyor. Ve öyle sıcak ortam yaratmayı istedim ve oldu da. <laughs> Ve gelen misafirlerimiz sıcak ortamda, sıcak kahvesini içsin, hani kitabını okusun, çalışsın, böyle huzurlu hissetsin istedim. O ambiyansı yaratmaya çalıştım.
İnternet veriyor musunuz kahvenizde?
Tabii ki, tabii ki. İnternet ücretsiz bir şekilde kullanılabiliyor. Daha çok zaten hani bilgisayarda çalışabilecek misafirlerimiz tercih ediyor. Çünkü sakin bir ortam olduğu için. Ve en önemlisi de benim çok önem verdiğim şey gelen insanları saygıyla, güler yüzle karşılamak. Çünkü olmazsa olmazı aynen.
Evet.
Çünkü ben de kendimi bir yere girdiğimde o şekilde karşılanmayı istiyorum. Yani genel olarak sadece bir dükkan değil, sokakta, her yerde insanlar birbirine saygı göstermeli diye düşünüyorum. Saygı hani herkesi mutlu eder aslında. Gelen misafirlerimiz burada mutlu hissetsin. O önde, ön planda.
Lezzetleriniz nasıl peki? Burada ne tarz içecekler sunuyorsunuz?
Bir kahve dükkanında olmazsa olmazlardan biri kahvedir. Kahvemiz bize özel çekirdeklerin karışımıyla hazırlanıyor.
Çeşitli, çok çeşitli kahvelerimiz var. İsteğe göre <laughs> sütlü, sütsüz, americano, latte, cappuccino, şuruplu kahvelerimiz, filtre kahve, Türk kahvesi. Yani kahvenin birçok çeşidi bulunuyor zaten. Burada şimdi zaman harcamayıp hepsini anlatmak istemiyorum. En güzeli gelip burada <laughs> görmeniz lazım.
Tatlı menünüzden bahseder misiniz? Kahvelerin yanında neler ikram ediyorsunuz?
Tabii ki. Tatlılarımız, ev yapımı tatlılarımız var. Onları bahsedeyim size. Benim en çok sevdiğim <laughs> Napolyon tatlısından bahsedeyim. Rus tatlısıdır. Hamuru elle açılarak kat katlı, her katta da kreması bulunuyor. Krema da çok böyle acı, aşırı bir tatlı değildir. Hani az, orta tatlı sevenler için harika bir tatlı. Medovik var. Medovik Rusların klasik bir tatlısıdır. Ballı bir tatlı. Ona zaten şu an fark ediyorum. Antalya'da çoğu yerli halk bile Medovik artık biliyorlar ve severek burada sürekli onun için gelenler var. İşte diğerleri mozaik pastası, merenk tatlısı ve her hafta böyle değiştiriyoruz aslında tatlıları. Aynı tatlılar sürekli bulunmasın diye. Havuçlu keklerimiz, kapta tatlarımız, işte Oreo'lu, tiramisu, çileklisi, işte muzlusu. <laughs> Onları da haftalık değiştiriyoruz. Farklı farklı tatlar bulunabilirsin burada diye. Hani çünkü devamlı gelen müdavim misafirlerimiz vardır. Hani onlar da sürekli geldiğinde farklı farklı tatlar deneyebilsin diye her haftada değişik değişik tatlar çıkarıyoruz. En çok şu an ne ünlü? Dubai çikolatası her yerde. Bizde de Dubai çikolatalı pasta var. İşte kruvasan her gün taze, sabah pişiriliyor. Tercihe göre bir 15-20 dakika bekleterek sıcacık da pişirebiliyoruz. İçerisinde kremalı, çikolatalı, vanilyalı, çeşitli çeşitli kruvasanlarımız var. İsteyen sandviç, isteyenler için sandviç hazırlıyoruz. Somonlu, jambonlu, avokadolu, çilekli, muzlu, farklı farklı çeşitlerimiz var. Ve en çok bahsetmek istediğim krampet. İngiliz usulü kahvaltılar. Antalya'da yok diyebilirim bildiğim kadarıyla. Biz ilklerdeniz. Krampet'in üzerine farklı farklı toppingler var. İşte reçelli, ballı, muzlu, nutellalı, tuzlu olarak da avokado soslu, somonlu, labneli, ton balıklı bir sürü çeşitlerimiz var. Onları mutlaka denenmesi gereken. Ayrıyeten de Türk kahvaltımız da var.
Sabahları kahvaltı veriyorsunuz.
Sabahları kahvaltı veriyoruz. Kahvaltı sepeti olarak geçiyor. Yani çok büyük bir serpme kahvaltı değil. Sepet, küçük bir sepetin içinde 3 çeşitli börek, mini böreklerimiz, peynirli, patatesli, ıspanaklı, mini simit, yanında da reçeller, beyaz peynir, Salatalık, domatestir. Onların hepsi bulunuyor. Ve sınırsız çay. İsteyene Rus kahvaltıları var, onlardan bahsedeyim. Sırniki olarak geçiyor. Lor peynirli toplar. Onlar da isteğe bağlı çeşitlendirebiliyoruz. İşte isteyen sade ya da işte meyveli, farklı farklı çeşitleri var. Çikolatalı. Biraz da mekan anlatmak istersem Antalya'nın en güzel konumunda bulunuyoruz. Lara'da. Deniz, Lara, eski Lara Caddesi'nin bir arka sokağındayız. Olcayto Balık var. Çok balıklarıyla ünlü bir restoran. Onun bir arkasındayız. Bir arka sokakta olmak da bir avantajlı aslında. Hani gürültü yok, park sorunu yok. Yani isteyen bizim mekanımızın önüne park ediyor, yürüyerek geliyor. Hani çok kolay bulunabilen, konforlu içeriye girilebilen, hani uzak yürüyüş yapmadan direkt arabayı park ettin, girdin. Böyle bir konumdayız. Sessiz ve sakin bir yer olması gündüz vakitinde daha çok hani iş insanları, öğrenciler geliyor, bilgisayarlarını alıyor, çalışıyor burada. Sessiz, sakin. Gündüz ev hanımlarının aslında çocukları bırakıp buraya toplandığı bir yer. Onlar hep evde olmaktan hani sıkıldıkları için dışarıda arkadaşlarıyla zaman geçirebileceği bir yer. Sakin ortam, saygılı personel, güler yüzlü personel, hizmetini yapan. Mekanımızın küçük olması aslında siz misafirlerimize daha iyi hizmet verebilmek için, daha çok ilgilenebilmemiz için küçük bir yer seçtik aslında. Öğrencilerin ve iş insanlarının buraya gelip çalışabileceği, bir işte bilgisayarını açıp çalışıyor ya da kitabını alıp gelip okuyan misafirlerimiz var. Onlar için böyle sessiz sakin bir ortam yarattık.
Peki son olarak bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Öncelikle bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizleri mutlaka mekanımıza bekliyoruz. Sizleri mutlaka mekanımıza ağırlamak isteriz. Sizler için hazırladığımız, özenle hazırladığımız menümüzü tatmanızı isteriz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.